Lan dur. Şimdi.
Speedrun yapacağız. Bir tane 100 tane tıklamam gerek. Hadi bakalım.
Başladı arkadaşlar.
학교에서 생활도 많았어서 지금 생각하면 그게 좀 다행이라고 생각이 들어요.
What? What? Ekran butonu kırıldı. Bence bu arada daha güzel oldu. Sence Sıraç?
I don't regret spending
Bilgisayar patlamaz değil mi? Yoksa parasını senden alırım ha.
Yok, patlamaz.
Sing.
Oğlum ben daha onda YouTube videosu çekeceğim, yapma. Annemin telefonun şarjı bitecek lan. Hangi 100 kere tıkladın mı?
100 kere az kaldı. Şöyle tıklıyorum.
But one thing I
What? Lan oğlum kamera tuşu. Lan kamera tuşu bozuldu. Oha. Kamera tuşu bozuldu. Lan oğlum öyle yapma ya.
Lots of memories as like a
Birazcık da ben yapayım.
100 tane tıkladım arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra bende, hazır mısınız?
Annem geliyor.
Kanki tut şunu, sıra bende.
계속 기다리는
Ya bana hayır hayır.
Annem geliyor.
Öyle değil. Ona basılı tut, basılı tut. Ya sus Lina, sus. Ya Lina sus. Arkadaşlar videomuz kaç? Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Lina geliyor.